Batuga. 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 Hanım! Batuga! Yaşadığını bilirdim. Sen yaşayacaksın. Sen yaşayacaksın. Hanım için.
Akkız. Akkız. Akkız iyi misin? Kız. Akkız ne olur dayan. Dayan. Dayanmak zorundasın. Akkız dayanmak zorundasın. İndi de sen dayan. Akkız ne olur. Ne olur.
Ok. Zehirli.
Dayan kızım.
Kız. Ne olur dayan. Haydi. Haydi.
İt barakların nal izleridir bunlar.
Nereye giderler?
Bu yol Batı Gök Khanlığı'na gider. Tez dönüp Akkız'la diğerlerine haber edelim. Haydi.
Hadi Akkız. Kapama. Kapama gözlerini Akkız.
Batuga.
Şşş. Şimdi konuşup da daha fazla yorma kendini. Haydi.
Gayrı hırpalama kendini. Yaşadığım sonbahar buymuş. Bırak. Bırak. Oh. Yüzüne bakarak uçmalarını isterim. Gördüğüm son şey yüzün olsun.
Akkız. Kız. Akkız. Ben seni tanımazdan evvel durgun bir suydum. Seni tanıdıktan sonra durulmaz bir ırmak oldum. Seninle taştım. Şimdi ben kaynağımı seninle bulmuşken beni bırakıp nereye gidersin? Haydi.
Bahtımızda kavuşmak yokmuş.
Yok, yok. Bu destan böyle bitmeyecek. Göktengri bizim yazgımızı bir kıldı. Kimsenin de ayırmasına müsaade etmeyecek. Umudu bulup içimize umutsuzluğu üfleyen kim Akkız? Kim? Biz seninle nice albızların oyunundan çıktık. Buradan da birlikte kurtulacağız.
Gayrı yolun sonuna geldik.
Sus. Sus. Sus Akkız, sus.
Ama ruhlarımız hiç ayrılmayacak.
Sus kız. Ne olur sus. Daha atlarımızı bozkırın sonsuzluğuna süreceğimiz nice birlikte baharlarımız olacak. Tuğlarımızın altında. Gök ortada el ele gezeceğiz. Gitme. Gitme. Gidersen sensizlik azılı bir düşman olur bana. Gönlüme yuvalanan sevgini hayatıma da nakış nakış işleyeceğim. Geleceğimizi kopmazcasına birbirine bağlanacak. Sevgimizin önüne de artık set örmeyeceğiz. Gök ordaya gider gitmez düğün toyumuzu kuracağız. Gök Tengri'nin de verdiği kutla sevgimizi sonsuza kadar mühürleyeceğiz.
Batuga! Kız.
Zehirli okla vuruldu.
Zehir bedeni sarmış.
Derhal Gökorda'daki otocılara götürmemiz gerek. Yoksa dayanamaz.
Artık Kayahan oldu. Alpaga'yı tanımaz bile. Gökorda'ya gidemeyiz.
Teyze, götürmezsek ölecek. Ne yapacağız?
Zehirli kanı akmış. Çocukken atalarımızın bize bahsettiği bir kan vardı. Vadinin arkasındaki ormanın içinde. Ona başka kimse derman olamaz. Oraya kadar dayanır. Yaman, Tilbe. Taşımak için bir şeyler ayarlayın. Sen nasıl oldun Batuga? Kolun nasıl?
Ben iyiyim. Teyze ne olur Akkız'ı yetiştirelim.
Tez davranın!